Ay özür dilerim.
Gel aşkın gel. Bitiyor zaten. Otur şöyle.
Toplantı yapacaktık ya. Ekip yolda, isterseniz daha sonra da yapabiliriz.
İşte home office'in sakıncaları. Hem home hem ofis olunca aynı anda home halimizle ofis halimiz karışıyor haliyle. Neyse yeter bu kadar. Demek ki neymiş hanım?
O kadar para verip spa'ya gitmeye hiç gerek yokmuş.
Bit tabii. Ha orada çamur da sürüyorlar üstüne ama bunca yıllık eşimsin. Elim gitmez. Ben ne çamur sürerim ne de çamur atarım. Toplantıyı burada bir yerde yapalım. Seni süper bir mekana götüreceğim. Mutluluktan kafayı yiyeceksin. Hadi bakalım çap çap. Aşkın, ne zamandır şöyle ağız tadıyla güzel bir toplantı izlemedim ben. Çağır şu ekibi de önümde bir kılıç kalkan oynayın.
Efendim biz toplantıyı öylesine, yani reyting raporları geldi de.
Sana mı geldi? Bana geldi. Sen sadece postacısın. Bakalım ilk onda yokuz. Olabilir. Burada da yokuz. Burada da, burada da. Tom ve Jerry, Yudum Yudum Anadolu, kamu spotu. Burada da yokuz. Burada da yokuz. Burada da, burada da. Buradayız. Oh, Allah'ıma çok şükür. Neredeyiz biz aşkın? Neresi burası? Ha? Kaçıncıyız biz? Geçen hafta ne olmuştuk biz? Allah sen biz geçen hafta kaçıncıydık aşkın?
Geçen haftanın raporları da şöyle.
Ver bakayım şunları. Onlar da bana geldi. Dallas, Uzaylı Zekiye, Perihan Abla, Gündüz Neşesi, Öğlen Neşesi, Gece Neşesi. Ne? Kaç? Bu ne ya? Ayıp ya. Totalde düşmüş, AB'de yükselmişiz. Aman aşkın, aman. Yemişim AB'sini. Para totalde. Niye böyle oluyor aşkın? Ha? Biz neden totali kucaklayamıyoruz? Hani biz totale seslenip AB'ye göz kırpacaktık? Kanaldan aramadılar mı?
Yo.
Peki Mumcuk Limited'den?
Yo.
Ona da yok. Niye böyle oluyor aşkın? Peki yemek işinden çok kâr ettik değil mi biz? Evet evet. Biz yemek işinden çok kâr ettik. Mumcuk da aramamış. İyi o zaman. Sen çocuklarla toplantı yaparsın. Ben hanımla bir çıkıp geleyim. Spa ne ya? Spa ne ya? Senin spa dediğin kaplıca, ılıca. Ağababası Pamukkale'de. Gel Denizli'ye her yerden spa fışkırıyor. Üstelik beleş. Postacı aşkın. Aha! İnsan huzur arar. Evinde, işinde, sokağında ve hatta yatağında. Ama bulamaz. Huzur bundan 5000 yıl önce insanlar mağarada yaşarken dışarıdan gelen it ve köpek sesiyle bitti gitti insanoğlu için. Ama ne oldu? İnsan yılmadı. Huzuru aradı durdu. Ne yaptı? Dağa çıktı, sahile indi, içi sıkıldı, şehirler kurdu. Fazla kalabalık olunca kaleler yaptı içine, fazlası gelmesin diye. Sonra ne oldu hanım? İnsan anladı ki huzur kendini kral, padişah, hatta duruma göre kraliçe gibi hissetmektir.
Sen şimdi içinden ne diyor bu adam diyorsun ya. Deme. Boş konuşmam ben. İşte spa bu anlayışın ürünü. Spa Latince'de sanitas per aquam, Türkçe'de sudan gelen sağlık. Anadoluca'da kaplıca ılıca. Hakkıca'da safların parasını almaca. İşte git spa'ya, yatırsınlar seni, yağlasınlar seni, mıncıklasınlar seni ki kendini oranın kralı gibi hisset. Hiç yapma, hep yapıl. Hiç dert tasa yok hayatında. Sadece sen ve hizmetkarların. Sanki dünyanın efendisi, kralı gibi hissetmen için. Oysa spa yanlış seçim hanım. Kendini dünyanın efendisi gibi hissetmek için o kadar para vermene ne gerek var? İşte seni kendi spama, kendi cennetime götürüyorum. Rahat ol, huzurlu ol, sakin ol. Ben kafam çok bozukken beygire giderim. Ama havam, keyfim çok yerindeyse gelirim buraya, atarım bir sandalye, 2-3 saat manzarayı izlerim. Huzur bulmaya. İşte ben burada kralım, kral! I am king of two, 1 milyoncu.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar